İyi günler sevgili seyirciler. Bugün KÜSAD ve Samsun Nabzı programlarını, yani e, platformlarında size sesleniyorum. Bugün konuğum Samsun Gazeteciler Cemiyeti Başkan Yardımcısı, aynı zamanda özel bir şirkette pazarlama direktörü diyoruz ve kendisi Sinan Sallabaş. Kocaman bir isim işte. Yani içi dolu dolu yaptıkları, ettikleri her şeye bir program yetmeyecek ama biz önden şöyle bir denemeymiş gibi yapalım.
Estağfurullah.
İleride daha çok programlarımız olacaktır diye düşünüyorum. Hoş geldiniz Sinan Bey.
Evet, çok teşekkür ederim sevgili Mete. Ee, ben de teşekkür ediyorum. Çok heyecan verici. üç yıl aradan sonra Engelsizsiniz programında yine e, seninle birlikte olmaktan dolayı çok e, mutluyum işin doğrusu.
Evet. Biraz sizden bahsedelim. Hızlı hızlı geçelim şöyle işte.
Sevgili Mete, şimdi e, bazı anlar vardır böyle e, dejavu gibi geride e, sizi gerilere götürür. Aslında bizim de öyle oldu seninle biraz. E, ilk programa başladığımız zamanın üzerinden sanıyorum bir on dört sene falan geçmiş. Çok uzun zaman e, Aks T V'de önce, sonrasında da Haber Aks T V ekranlarında seninle birlikte olduk.
Evet.
E, Engelsizsiniz programı e, Türkiye'de engelli bireylerin yaşamlarını kolaylaştırmak için e, evde kalmış ve utanılmış insanların dışarı çıkartılmasını sağlamak için yapılmış formatıyla, içeriğiyle çok özel bir program olarak tarihe geçti. E, bu yolculukta birlikte uzun zaman seninle yol aldık. E, ben de çok mutlu oldum seninle bu yolculuğun içerisinde olmaktan dolayı. Dediğin gibi e, medya hayatımızın içerisine belki çok e, sonrasında girdi ama e, bana kalsa da iyi ve nitelikli işler yapmış olduk. E, Aks T V'de, Haber Aks T V'de, sonrasında Samsun'un Nabzı'nda e, birlikte bir yol arkadaşlığı yaptık. O yol arkadaşlığı e, bugünden itibaren yeniden yeşermeye başladı. Geçen hafta ilk defa e, Kültür Sanat ve Turizm Akademisyenleri Derneği e, açılımı olan KÜSAD Yönetim Kurulu Başkanı'yla program e, hayata geçirdin. E, bu hafta da işte e, şimdi Samsun Gazeteciler Cemiyeti ve E, Otat Gıda'nın pazarlama ve kurumsal iletişim operasyonunu yürütüyorum ben. Benimle e, bir söyleşi e, yapmak istedin. Onun için ben sana teşekkür ediyorum. Bizden hemen sonra da e, Samsun Üniversitesi'nin e, İletişim Tasarım Bölümü öğrencilerinden sevgili Yiğit Tüysüz'le program yapacaksın.
Rica ederim.
İyiyiz. E, böyle bir platformun hayata geçirilmesinde yine e, emekleme aşamasında birlikte rol alıyoruz seninle. E, çok mutluyum bundan dolayı. E, böyle başlayabiliriz.
Aynı mutluluğu ben de yaşıyorum. Ee, genel itibariyle boş vaktiniz olmuyor herhalde.
Yani şöyle, özel sektörde tabii e, çalışıyor olmaktan dolayı e, bütün odağımızı neredeyse e, işin sanayi e, kesiminde olduğu için bölgenin en önemli süt ve süt ürünleri üreticisi çünkü OTAT. E, pek fazla zaman yaratamıyoruz ancak e, sosyal sorumluluk e, anlayışımızın bir gereği olarak da topluma değer katmak için, fayda sağlamak için de bu mecraların içerisinde olmaya e, gayret ediyorum. E, birlikte kurulmasına öncülük etmiş olduğumuz bu KÜSAD Ekran ve Samsun'un Nabzı YouTube kanalında e, bir süre sonra yedi sekiz tane birbirinden farklı formatta ve içerikte programlar oluşmaya başlayacak. Senin Engelsizsiniz programın bunlardan bir tanesi, Samsun'un Nabzı bunlardan birisi olacak. Sevgili e, Profesör Doktor e, Metin Eker'in Temas programı yine bunlardan bir tanesi olacak. Ee, üniversiteli öğrencilerin kendilerini gelip burada anlattıkları içerikler oluşacak. Yine tarihle, sanatla ilgili e, sevgili Zekeriya Çavuşoğlu Sanatın İçinden programını yapacak. Sinema Derneği e, kurucusu İlker Hocam gelip programlar yapacak. Salih Hocam programlar yapacak. E, bunun gibi e, altı yedi tane daha arkadaşımız var. Onların hepsi burada gelip topluma katkı sağlayacak, fayda sağlayacak içeriklerde buluşacaklar. E, onun için de zaman yaratmaya çalışıyorum tabii ki, bir e, görev olarak atfediyorum çünkü bunu.
Evet. Onun dışında özel hayatınızda neler yapardınız?
Neler oldu mu? Meteciğim, e, işte en son üç yıl önce Samsun'un nabzında e, birlikteydik yine.
Hı hı.
O dönemde çocuklar e, daha üniversiteye hazırlık aşamasındalardı. İşte birisi e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde mimarlık okuyor çocuklardan birisi.
Hı hı.
Birisi Ankara'da Hukuk Fakültesi e, öğrencisi olarak devam ettiriyor hayatına.
Evet.
E, özel hayatımızda genel olarak işte çocukların daha iyi bir birey e, haline gelmelerini sağlama ile ilgili bir çaba içerisindeyiz. E, biliyorsun bir on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olma ile ilgili bir e, sürecimiz vardı. O süreç biraz e, askıya uğradı. Şimdilik bir, bir mahkeme süreci devam ettiği için e, Oraya biraz askıya aldık. Ancak e, yine dediğim gibi işte Havza, Ladik, e, Vezirköprü, e, Kavak gibi e, bölgede yaşayan insanların e, hayata katılmasını, istihdama katılmasını sağlayacak bir e, sanayi kuruluşunun içerisinde e, üst düzey yönetici olarak görev yapıyorum. Benim e, asıl uzmanlık alanım olan kısım nöropazarlama e, ve marketingti.
Evet.
Buralarda da o sisteme katkı sağlamaya çalışıyorum işin doğrusu.
Evet.
İyi hissediyorum kendimi. Herhangi bir e, sorun yaşamıyorum. Çok yoğun bir tempoda çalışıyor da olsam.
Güzel. Enerjinizi nereden alıyorsun?
Enerjimi işte senin gibi e, çok böyle e, hatta özel bir e, misyonla, amaçla bakan insanların içlerindeki cevheri topluma e, buluşturma, onlarla hemhal olma ile ilgili bir bakış açısından alıyorum işin doğrusu.
<laughs>
E, inanıyorum ki insanın dünyaya gelmesindeki en önemli sebep kendini bilmesi önce, sonra da bildiğini e, ispat etmesinden geçiyor. Bildiğini ispat etmesinin yolu da topluma e, nasıl fayda sağladığı ile ilgili e, sorunun cevabında gizli. Kim olursak olalım, kadın, erkek, e, hangi ırktan, dinden, milliyetten, cinsiyetten olursak olalım, e, topluma ne kadar çok e, katkı sunup, ne kadar çok e, fayda sağlayabilirsek, e, kendimizi e, taşımayı, bilmeyi başarabilirsek, e, o kadar e, e, mutlu hale gelen bir toplum oluşuyor çünkü. Ben de bunun içerisinde e, bir nefer taşı olmaya çalışıyorum senin gibi. Engelsizsiniz programı da e, bu bakış açısıyla hayata geçirilmiş. E, spesifik olarak özellikle de biraz önce söylediğim gibi evde e, kalmış, unutulmuş, utanılmış engelli bireylerin e, toplumla kaynaşmasını sağlamak için, istihdama katılmasını sağlamak için, şehrin mobilyalarının e, engelli bireylere göre, daha doğrusu senin söylediğin gibi aslında sağlam bireylere, sağlıklı bireylere göre dönüştürmesini sağlamayla ilgili bir çabayı itti yıllarca toplumda. Samsun'da eğer e, bu konuda bir Türkiye'nin önünde bir e, farkındalık yaratılmışsa burada senin çok büyük bir katkın var. Ben de senin işte bu e, motivasyonundan yararlanıyorum. E, öyle söyleyeyim.
Vallahi bunların birçoğu destekle oluyor. En çok desteği de senden görüyorum. Yani sen olmasaydın kimse dokunmayacaktı. Yani dokunmadan e, siz insanlara dokunmayı iyi biliyorsunuz.
E, bu biraz arz talep meselesi tabii ki.
Evet.
Yani e, bir şey, yani müşteri olunmadan, herhangi bir şey müşteri olmadan e, alıcı olunamıyor. Doğal olarak sen kendi içinde bunu e, iyi bir yerlere taşıdığın için, gördüğün için e, değerli izleyiciler, bilenler vardır mutlaka. Fakat e, Mete Kahraman'ın muazzam bir hikayesi var. O hikayeyi aslında e, ilerleyen zamanlardaki programlarda da sizlerle paylaşmak isterim. E, Mete bir, aslında ziraat mühendisi, e, çok e, uluslararası bir şirkette e, ilaç mümessili olarak çalışırken yirmi yedi yirmi sekiz yaşında bir talihsiz bir e, kaza sonucunda e, engelli bir birey haline dönüşüyor. yüzde doksan sekiz doksan yedi seviyesinde. Fakat buna rağmen e, yaşama umudunu ve topluma katkı sağlama anlayışını hiç kaybetmeden Engelsizsiniz programını hayata geçirerek toplumda ışık oldu, bir rol üstlendi, misyon üstlendi, liderlik yaptı. E, doğal olarak e, seni hayranlıkla izliyoruz Mete. Bundan sonraki programlarında da sanıyorum yine aynı e, bakış açısıyla içerikler, formatlar, konuklar ağırlayarak e, engelli olmanın aslında bedende değil de ruhta ve beyinde olduğunu ispat edeceksin her zamanki gibi. Çok mutluyum ben e, seninle e, böyle bir yolculuğun içerisinde olduğum için. Sen neler yapıyorsun peki? Şimdi üç senelik bir, ben biraz sorayım. üç senelik bir ara oluştu. Bu e, ara içerisinde anladığım kadarıyla bir, e, bir kere e, şunu söylemiştin. E, ben engelli olduğumu işte annemi kaybettikten sonra e, fark ettim. Doğal olarak sevgili e, Zarife teyzemize de buradan sevgilerimizi e, gönderiyoruz. E, bir kitap yazdın onun için. Sanıyorum bu üç yıllık süreç içerisinde böyle bir e, yine yazmayla, e, okumayla, anlamayla geçen bir süreçte. Biraz bana kitabından bilmeyen izleyicilerimiz için e, bahseder misin? Nasıl bir e, duyguyla yazıldı bu kitap ve neler anlattın? Ve nasıl ulaşabiliriz bu kitaba hala?
Ama hala ulaşmak biraz mümkün değil. Artık basımı bitti falan ama e, iyi de gitti yani. Dağıttık. Satmaktan öte ben daha çok dağıttım yani. Yani e, okuyacağını bildiğim insanlara dağıttı değil.
İnsanlara hediye ettin. İsm, ismi, kitabın ismi Engelsiz Yazılar.
Engelsiz yazılar. Evet.
Ee, içerisinden birazcık bahsedebilirsin. İlk defa duyan izleyicilerimiz olabilir.
İşte, işte evet. İçerisinde daha çok daha önce yazdığım yazılar vardı. Onların hepsini bir araya getirdim. İşte kendimden bahsettim. Biraz mizah yönünü ortaya koydum, kara mizah olayında. Ee, Yani bana göre güzeldi, beğenildi.
Birbirinden farklı kaç hikayeden oluşuyor? Kitabın içerisinde bölüm var.
otuza yakın bölüm var.
otuza yakın hikaye değil mi?
Evet. Evet. Hepsi benden, ondan, bundan, şundan derken kitap bitti işte yani. Ben az olur demiştim ama bayağı bir yekünde tuttu yani.
Tabii bine yakın baskısı oldu bildiğim kadarıyla.
Bayağı evet.
Hatta sevgili basımı konusunda da arkadaşımızın ismi Özgür
Evet. Evet, Özgün Enver Bulut
Münevver, evet o e, yardımcı olmuştu.
yardımcı oldu. İşte bakalım.
Şimdi peki devamı gelecek mi? Yani yeniden biriktiriyor musun? Kafanda oluşturduğun ve ikinci kitaba
Kısmen, kısmen var bir şeyler tabii.
karalıyorsun yani.
Karalıyoruz ama bakalım ileride olur mu olmaz mı?
Sabırsızlıkla, sabırsızlıkla bekliyoruz sevgili Mete. Ee, peki e, şöyle e, düşünüyorum. Bundan on üç on dört yıl önce Engelsizsiniz ile toplumdaki e, dezavantajlı bireyleri e, aydınlanmasını sağlamak adına e, girdiğim bu yolculuktaki iklim ile e, Türkiye toplumunun farkındalığıyla, bilinç düzeyiyle şu anki bilinç düzeyi, farkındalık düzeyini böyle yan yana koyduğun zaman nasıl görüyorsun? Daha bir ileri giden bir anlayış mı var yoksa yerimizde mi sayıyoruz?
Hem yerimizde sayıyoruz hem de daha ileri gidiyoruz.
Ee,
Yani bunu şehir şehir algılarsak, yani hala rampası, şuyu buyu olmayan, basit şeyler bile yapılmayan şehirler var ama bir de bu olayı aşmış artık halk olarak benimsemiş, şehir halkı olarak benimsemiş toplumlar var, yani şehirler var.
öyle mi?
Yani onun tabii siyasetçilerin bazıları ilgili ama artık onlar da işin tamam sen git yarın gel olayına alışmışlar.
Siyasetçilerin bazıları var, çok şey odaklandılar.
Yani bugün git yarın gel, işte yaparız, ederiz. Tabii ki olur falan. Bu kısmı daha çok e, yapmaya başlamışlar. Yani e, bilemiyorum ya.
Kurumsal olarak yani de şey genel olarak toplum, Türkiye toplumunun Türkiye toplumunun içerisinde işte Diyarbakır'da var, Tunceli'de var, İstanbul'da var, Adana'da var, Şırnak'ta var.
Evet. Evet.
Kolektif olarak engelli bireylerin daha görünür olması, kendilerini daha ifade ediyor olması ile ilgili bir e, noktaya arzu edilen Avrupa'daki gibi bir noktanın daha çok mu uzağında?
Geldiğimizi sanmıyorum. Yok.
Daha alınacak çok mesafe var.
Çok çok daha çok mesafe var. Çünkü şöyle diyeyim yani mesela aramızda o kadar bir uçurum var ki yani her şey bir tarafa, yani bunu yapmak lazım diye başlasan bir sekiz on sene alır yani sadece buna odaklansan.
Ama bunun da tam olarak tabii politikacıların iki dudağının arasında ve bunu hangisinin aklına gelirse, başına gelirse onlardan ümit bekliyoruz yani.
Genel olarak
Evet, yani başına gelirse.
engelli sivil toplum örgütlerinde de bu böyle bir bakış açısı mı hakim? Yani
Engelli sivil toplum örgütlerinde genelde birbirleriyle şeydir, e, rekabet halindeler, didişme halindeler.
rekabet halinde, didişme halindeler mi? Neden öyle oluyor Mete? Onu da bana zaman içerisinde bize anlattın aslında.
O da egolar, ego, ego meselesi yani ben daha iyiyim, daha çok şey yaptım, benim yaptığım daha iyiydi gibi birçok yani konuda anlaşamıyorlar. Anlaşamadıkları gibi bunu dışarıya da aksettiriyorlar. E böyle olunca tabii gittikleri yerlerde politikacılar, e, işte belediye başkanları, onlar da tabii işin bu kısmından bakarak pek ciddiye almıyorlar.
Heh, asıl değil mi? Asıl kritik olan o.
Evet,
Yani ciddiyetle bu işi e, gündeme getirip e, bir dönüşüm, bir bilinç düzeyi yaratmak durumunda olması gereken sivil toplum örgütleri kendi işlerinde e, ne diyelim biraz kişisel e, egolar ya da çıkar çatışmalarına kurban mı ediyorlar bu e, bilinç düzeyini?
evet, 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 evet,
İşte sana düşen de bana kalsa e, bu toplumdaki bu kolektif bilincin e, üst seviyeden algılanmasını sağlayacak işte içerikler yapmak. Engelsizsiniz de tam da böyle bir şey için var.
evet,
E, biz enseyi karartmadan doğru bildiklerimizi e, söylemeye devam etmemiz gerekiyor dediğin gibi.
evet.
E, ben e, onun dışında e, bu KÜSAD Ekran ve Samsun'un Nabzı plat, YouTube platformlarında yapacağım program sanıyorum haftada bir düzenli olarak yayınlanacak.
Hı hı.
E, yayın günlerini belli, tam olgunlaştırdınız mı? Ne zaman olacak? Yani e, hangi günlerde, hangi
Tam olarak belli değil. Daha diğer arkadaşlar da program yapmaya gelince herhalde oturulup konuşulur.
yayın akışı belli olacak?
Evet. Yani ona göre bir pozisyon alınır yani.
Anladım. Tabii şimdi sen toplumun önünde e, özellikle engelli bireyleri daha görünür her açıdan olmasını sağlamayla ilgili bir büyük bir çabanın içerisinde ciddiyetle uzun yıllar boyunca olduğun için Samsun'daki sivil toplum örgütleri, o eleştiriler olarak ortaya koyduğumuz sivil toplum örgütlerinin içerisindeki birçok grup seni o yapıların içerisinde görmek istiyorlar, dahil etmek istiyorlar.
Evet. Evet.
Ee, bu, bu tip oluşumların e, içerisinde gelecekte olmayla ilgili planların var mı? Onlara rehberlik etmek gibi.
Yok, yok, yok.
Yani orada bir taraf olmaktansa kendi halinde herkesin, herkese kapılar açık.
Herkesin, herkese sahip çıkan
Yani gelir, derdini söyler.
bir basın mensubu olarak ben üzerime düşeni yapacağım.
Basılması, evet, evet,
Ama yani şey, bir yere angajı olmadan bu işi yürüteceğim diyorsun.
evet,
Anladım. Ay, engelsizsiniz. E, o platformda, o bakış açısında yoluna devam edecek.
evet. Yani farkı da bu olur diye düşünüyorum.
Anladım. Eyvallah.
Herhangi bir tarafın arka bahçesi ya da sınırı olmayan.
Ya da bir politikacının e, güdümünde, uydusunda ya da yönlendirmesinde olmadan özgürce e, kendimizi e, ifade edebileceğimiz, iyileştirme önerilerimizi ortaya koyacağımız bir basın mensubu, bir engelsizsiniz programı varken e, sivil toplum örgütlerinin içerisinde olmayı o yüzden düşünmüyorum diyorsun.
Evet, yok. Evet. Lanse edebileceğimiz. Hı hı.
Anladım.
Evet.
Anladım. Anladım.
Çünkü karışık bir konu yani. Ee, Birisi A derken birisi B diyor. Kimisi siyah, beyaz diyor. Kimisi beyaza siyah diyor. Yani bir orta yol yok. Orta yol bulunsa zaten her şey çok çabuk aşılacak. Ama ve lakin nedense o orta yol bulunamıyor.
Bir sistem meselesi belki topyekün, yani e, devlet örgüt yapısının bu işe e, bir üstten bir bakış açısıyla nasıl olması gerektiğini tariflemesiyle ilgili bir konsensüs yok anladığım kadarıyla.
Tabii. Evet. Evet.
E, kişilerden bağımsız olarak engelli bireylerin e, toplumsal hayatta e, kendilerini nasıl ifade edecekleri, nerede duracakları, istihdamda, e, eğitimde, e, görünür olmada, yaşamlarını kolaylaştıracak şehir mobilyaları konusunda e, bir bakış açısı oluşturması gerekiyor ki e, bir birbirinden farklı farklı çatlak sesler e, olmamış olsun, değil mi?
Evet.
Zaten toplum sürekli de programınızda zaten e, bunları anlattınız.
Kesinlikle. Evet.
Bunları da biz sizin sayenizde öğrenmiş olduk.
Hep beraber öğreniyoruz yani. Ee, ben de yeni yeni şeyler öğreniyorum. Ee, mesela ne bileyim. En önemlisi bana göre ulaşılabilir olmak. Yani ulaşımı kaldırmak, bir yere erişimi kaldırmak.
Ulaşılabilir o. Engelli bireyler için mi?
Engelli bireyler için. Yani onların bir yere gitmesi, gidebilecek yerleri kolaylaştırmak. Ee, yani en önemlisi bu. Geriye e, eğer ulaşabilirse zaten sorunun çoğu aşılmış oluyor.
Bununla ilgili de mesela çok güzel bir şey hayata geçirdin sen.
Evet,
Samsun'da Büyükşehir Belediyesi'nin, sonra da diğer ilçe belediyeleri de yapmaya başladı bunu. Engelli e, aracı evlerinden alıp e, onları e, şehrin e, lokas, önemli lokasyonlarında bir araya getirmeye başladı.
evet, evet. Evet.
O hizmetin çıkış noktasında da yine senin imzan var. Bundan bahsediyorsun galiba daha çok.
Onun gibi ama daha çok tabii ki e, Ulaşım derken oto, belediye otobüslerinde olmalı. Bunlar daha çok faaliyete geçirmeli. Ee, tabii iniş çıkışlarında da rahat.
Özellikle inişlerin, çıkışların, aa işte orada Necati abi gibi, Düelsan gibi, Necati Dündar gibi e, insanlara çok büyük iş düşüyor ki onlar da zaten öncüler.
Evet. Evet. O işin kolayı zaten işte. Her şey hazır. Sadece birisinin bir gel yapalım demesi. Mesele ama işte o da bilmiyorum neden. Çok yavaş ilerliyor.
Yavaş ilerliyor.
Üzücü.
Böyle işte programlarla o bilinç düzeyini bazen burada bir belediye başkanı olacak, bazen bir vali davet edeceksin, bazen bir milletvekili davet edeceksin.
Evet.
Onlara soracaksın.
Evet.
Neler yerimizde sayıyoruz ya da şu alanlarımız iyi ama şuralarda geliştirmemiz gerekmiyor mu diye eleştirel bir akılla sorular soracaksın. Ee, ve e, şimdiye kadar olduğu gibi e, bir farkındalık yaratıp daha iyi kolektif bir bilincin oluşmasına e, sebebiyet vereceksin. Ben inanıyorum. O yüzden programın e, çok başarılı olacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum beni e, davet ettiğin için bugün programa.
Dilerim öyle olur. Rica ederim.
Bizden hemen kısa bir ara sonra galiba kim?
Hı hı. Yiğit de, Yiğit Tüysüz, e, İletişim ve Tasarım bölümü öğrencisi.
Evet. Onunla söyleşi yapacaksın.
O konuk oluk olacak. Evet.
Olsun.
Toplumumuzun böyle zeka fışkıran bir neferi yani. O da mesela kendi halinde yaşantılarında, yaşantısında sıkıntılar yaşamış. Bunları hep anlatacaktır bize. Öyle işte.
Çok güzel. Harika. Bir sabırsızlıkla o zaman sizin Yiğit'le söyleşinizi dinleyeceğiz.
Ee, ben katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben estağfurullah, beni davet ettiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Bir Engelsizsiniz programının daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler, sevgiler, saygılar.